Herkese selamlar arkadaşlar. Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz ve ekranda gördüğünüz gibi bir son dakika etkinliği ve inanılmaz ücretsiz ödüller geliyor. Öncelikle şu an tatildeyim, mikrofon falan farklı. Eğer ses falan biraz kötü geliyorsa kusura bakmayın. Şimdi yeni etkinliğe birlikte bakacağız arkadaşlar ama ekranda gördüğünüz gibi 10 mega kutu ya da 60 star hediyesinden birini seçebileceğiz. İstediğiniz ödül için oy kullanın ve savaşçıları alaşağı edin, yani oyunda savaşçıları indirin yazıyor. Videoya devam etmeden önce aşağıdan bir tane like atıp bana destek olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Kanala da abone olursanız çok sevinirim. Şimdi hemen isterseniz videoya doğru geçelim ama ondan önce bir tane Twitter bilgilendirmesi var, oraya bakalım. Ve Twitter bilgilendirmesinden de önce aslında burada gördüğünüz gibi oyunun içerisinde bir bilgilendirme de zaten eklenmiş arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi farklı hedefler var ve bu hedeflere ulaştıkça mega kutu ya da star hediyesi alabiliyoruz. Aslında mega kutuların geri dönüşü için de çok güzel bir haber bu. Aynı zamanda star hediyeleri de seçebiliyoruz ve ne seçeceğimize de kendimiz karar veriyoruz. Bu da güzel bir şey. Oyun içi haberler bölümünden bakalım isterseniz arkadaşlar. Bir mega kutu mu yoksa 6 star hediyesi mi? Burada hangisini tercih ederdiniz? Bunu yorum kısmına yazabilirsiniz ama bununla ilgili topluluktan bir anket yaptılar ve bu anketin sonucunda da 1 mega kutu 6 star hediyesine göre çok ağır bir farkla üstünlüğü almıştı arkadaşlar. Buradan aslında biz de yine kendimiz oy kullanabiliyoruz. Bir tane mega kutu mu, 6 tane star hediyesi mi? Aslında ikisinin arasında çok büyük bir fark olacağını zannetmiyorum ama mega kutudan en azından elmas çıkıyor. O yüzden ben mega kutudan yana kullanıyorum. Siz de buradan kendiniz oy kullanabilirsiniz arkadaşlar. Olmadı tekrar dene diyor bu arada. Şu anda herhalde bir hata var ama sorun değil. Aşağıya doğru devam edelim. 10 mega kutu mu almak istersin yoksa 60 star hediyesi mi? Topluluk karar verecek. BoxVsDrops topluluk etkinliği 2 kat star hediyesi ve 2 kat ZP ile şimdi başlıyor. Yani şu anda başlamış durumda. 25 Ağustos'ta sona erecek arkadaşlar etkinlik. 25 Ağustos biliyorsunuz. 24 Ağustos Brawl Talk'undan bir gün sonra. Dostluk maçları dahil her oyun modunda alaşağı etmeleri takibe devam edeceğiz. Alaşağı dediğimiz oyunda her bir kişiyi indirdiğiniz zaman bir alaşağı sayılıyor. Dostluk maçları da dahil. Yani bol bol oyun oynayıp bol bol alaşağı almanız yeterli. 3 tane eşiğimiz olacak diyor arkadaşlar. Bunlar 2 milyar alaşağı, 1 mega kutu veya 6 star hediyesi arasında oylama. 8 milyar alaşağında 2 mega kutu veya 12 star hediyesi arasında oylama. Ve 16 milyar alaşağında da 7 mega kutu veya 42 star hediyesi arasında oylama. Bence mega kutular biraz daha iyi olabilir ama tabii ki de siz de kendinize göre oy verebilirsiniz. Daha fazla oy alan seçenek dükkandan tüm topluluğa verilecek diyor. Yani hep beraber bir oylama yapacağız. Bu oylamanın sonucunda ne çıkarsa bütün oyuncular da o ödülü alacak arkadaşlar. Bir eşiğe ulaşıldıktan sonra sıradaki ödülü belirleyecek yeni oylamaya bu makaleden ulaşılabilecek diyor. Ve önemli not, ödülleri almak için en az 400 kupaya sahip olmalısınız. 400 kupanın altında Mutlaka 400 kupaya kadar kasın. Ve bir de büyük hediyeler var arkadaşlar. Büyük hediye için seçilmek ufacık da olsa harika bir ihtimal. 100 mega kutu veya 50 efsanevi star hediyesi vereceğiz ve karar senin diyor arkadaşlar. Gerçekten inanılmaz. Yalnız burada 100 mega kutu mu 50 efsanevi star hediyesi mi diye soruyor. Burada bence kesinlikle 50 efsanevi star hediyesi. Katılmak için tek yapman gereken şunlar: oyunun ekran görüntüsünü veya videosunu herhangi bir sosyal medya kanalında paylaşıp takipçilerini de seninle aynı seçeneğe oy vermeye ikna et diyor. BoxVsDrops ve Brawl Stars etiketlerini kullan demiş. 25 Ağustos'ta etkinlik sona erdiğinde 10 şanslı kazananı seçeceğiz diyor. Şimdi isterseniz video burada yazan yere tıklayalım ve bir de videoya bakalım. Ama videoya geçmeden önce burada ücretsiz bir de mega kutu var arkadaşlar. Bunu da şimdi gördüm bu arada. Başka bir şey var mı ücretsiz? Başka bir şey yok. Yine inanılmaz yaz indirimleri de devam ediyor. Hank'in kostümü yine gizemli bir kostümdü sanıyorum. %75'e yakın bir indirimdeydi arkadaşlar. O kostümleri de takip edin. Beğendiğiniz bir kostüm olursa onu da alabilirsiniz. Şuradan günlük hediyemizi biz bir alalım arkadaşlar. Bir tane daha var hatta. Bunu da alalım. Ücretsiz bir mega kutumuz var arkadaşlar. Bu ücretsiz mega kutuyu da bir açalım ve içerisinden bana çok bir şey veremez ama en azından ne verecek? O 626 mücevher gerçekten çok güzel oldu. Videoyu bir izleyelim isterseniz arkadaşlar. Dani bir şey içiyor. Marzio geldi.
Would you rather get 10 mega boxes or 60 star drops?
10 mega kutu mu istersin yoksa 60 star hediyesi mi?
I don't know.
Bilmiyorum.
You gotta pick one, Danny.
Drew geldi. Birini seçmelisin Dani. Çok zor bir seçim ama.
Community, I need your help.
Oyuncularımız yardımınız gerekiyor. Box vs Drops.
It's the Box versus Drops community event.
Yani kutular ve star hediyeleri.
And we'll reward you with either 10 mega boxes or 60 star drops.
Size 10 mega kutu veya 60 star hediyesi verecek.
This bar will be tracking takedowns in all the game modes.
Bu çubuk tüm oyun modlarındaki alaşağı sayısını gösteriyor.
If the whole community reaches 16 billion takedowns in 10 days, everyone will get either 10 mega boxes or 60 star drops.
Oyuncularımız 10 gün içinde toplam 16 milyar rakip yok ederse herkes 10 mega kutu veya 60 star hediyesi alacak.
It's up to you to decide together.
Kararı birlikte vereceğiz.
You can vote for the reward you'd like to win in the news section right here.
Haberler kısmından istediğiniz ödüle oy verebilirsiniz tam burada.
The winner of the vote will be the next milestone that you unlock.
Sonuçlar sonraki eşiğin ödülünü belirleyecek diyor.
Well, what if I don't get the reward that I voted for?
Peki ya oy verdiğin ödülü alamazsam?
Then you can suck it up.
O zaman bir bardak soğuk su içersin ve sonra da bir şeyler söylüyor.
You'll have 3 chances to vote for the reward, 3 chances to vote for the reward you want at each milestone.
Sansürlemişler. Tabii ki o şaka. Her eşikte istediğiniz ödüle oy vermek için 3 fırsatınız olacak.
The first milestone is at 2 billion takedowns for 1 mega box or 6
İlk eşik 2 milyarda 1 mega kutu veya 6 star hediyesi olacak diyor arkadaşlar. Birinci eşik buymuş. 2 milyarda 1 mega kutu veya 6 star hediyesi. Şu anda zaten oylaması oyunun içerisinde var. Siz de oyunuzu kullanabilirsiniz.
star drop. The second is at 8 billion for 2 mega boxes or 12 star drop.
Daha sonra ikinci 8 milyarda 2 mega kutu veya 12 star hediyesi verecek.
And the third is at 16 billion for 7 mega boxes or 42
Ve üçüncü eşikte 16 milyarda 7 mega kutu veya 42 star hediyesi verecek arkadaşlar. Ve bunların her biri birbirinden bağımsız. Yani toplam ilk başta 1 mega kutu, sonra 2 mega kutu, sonra 7 tane daha mega kutu. Yani toplam 10 tane mesela mega kutu alabileceğiz. Ya da aynı şekilde 42, 54, 60 tane falan da star hediyesi alabileceğiz arkadaşlar. Gerçekten çok çok güzel ödülleri var.
star drop. To make the event even more exciting, as soon as it starts, we'll also be having a double star drop, double XP,
Heyecanı arttırmak için etkinlik başlar başlamaz 2 kat star hediyesi, 2 kat ZP ve sosyal medya oylarıyla seçilen ücretsiz bir hediye de olacak diyor arkadaşlar.
a free gift depending on what you voted for on social media.
Bu arada bu orada bir tane de ücretsiz bir ödülden bahsediyor arkadaşlar.
And for our traditional event, you
O ücretsiz ödül de şu anda muhtemelen bir tane mega kutu vermiş. Acaba o mu ya da daha fazlası verilecek mi? Bakalım.
You can either get 100
Yine bir tane 100 mega kutu veya 50 efsanevi star hediyesi çekilişi de var arkadaşlar.
mega boxes or 50 legendary star To participate, all you have to do is to post a screenshot of your vote on any social media and convince your followers to vote for the same option.
Yalnız efsanevi star hediyesi daha iyi bence. Katılmak için tek yapmanız gereken herhangi bir sosyal medya kanalında oyununuzun ekran görüntüsü alıp takipçilerinizin de aynı oyu vermesini sağlamak ve bu etiketleri kullanmayı unutmayın.
And don't forget the Box vs Drops and Brawl Stars hashtag. We'll be picking 10 lucky winners at the end of the event.
Siz de yapın bunu arkadaşlar. Etkinlik 25 Ağustos'ta sona erince 10 şanslı kazananı seçeceğiz diyor. Yalnız gerçekten bence efsanevi star hediyesi çok çok daha iyi olabilir.
25th of August. So vote for the reward you want to win and take down some brawlers.
İstediğiniz ödüle oy verme ve birkaç savaşçı yok etme zamanı diyor. Sonra da hep birlikte içiyorlar arkadaşlar, artık o içtikleri her neyse. Şu anda dükkanın içerisinde başka bir şey var mı diye bakıyorum arkadaşlar. Başka herhangi bir şey yok ama burada bir tane ücretsiz mega kutuyu vermişti. Şuradan biraz önce oyu kullanamadık. Tekrar bir oyu kullanmaya deneyelim isterseniz. Siz de buradan deneyebilirsiniz. Bakın oy ver diye bir bölüm var. Oy vere tıklıyorsunuz. 6 tane star hediyesi mi yoksa bir tane mega kutu mu? Aslında bu birinci eşik. Şu anda birinci eşik için bir oy veriyoruz. Ondan sonra 12 star hediyesi mi 2 mega kutu mu? Bunun oylamasını yapacağız. Sonra da 7 mega kutu mu 42 star hediyesi mi oyunu vermeye çalışacağız arkadaşlar. Ben bunu bir daha deneyeceğim. Şöyle mega kutuyu bir daha seçmeyi deneyelim bakalım. Evet, şu anda oldu. Bu arada %68.6 oy almış arkadaşlar. Mega kutu star hediyesine göre bayağı bir önde görünüyor. Siz de isterseniz buradan kendinize göre oy verebilirsiniz. 2 kat star hediyesi, 2 kat DP de var arkadaşlar şu anda ve 25 Ağustos'a kadar da etkinlik devam ediyor. Çok güzel ücretsiz ödüller, çok güzel etkinlik var. Hem mega kutuların geri dönmesi hem de bolca star hediyesi, hatta efsanevi star hediyesi kazanma şansımız da olacak. Bu tür ücretsizlerle ilgili tatilde bile olsam sizi videolarla bilgilendirmeye çalışıyorum ve çalışmaya devam edeceğim arkadaşlar. Umuyorum siz de beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz lütfen aşağıdan 2 saniyenizi ayırıp bir tane like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanala da abone olup bildirimleri açarsanız, bir de marketten kod bölümüne Onur yazarak bana destek olursanız çok sevinirim. Squad Buster'da da güzel bir güncelleme geldi arkadaşlar. Yeni bir Game Pass geldi, hatta Super Pass. Onu da ben satın aldım. Burada da yine marketten kod bölümüne Onur yazarak bana destek olabiliyorsunuz. Siz de bir şey satın alacak olursanız lütfen bana destek olun. Günlük olarak ben bunu oynuyorum ve yakın zamanda birkaç güncelleme daha aldıktan sonra bunun videolarını da çekmeye başlarım diye tahmin ediyorum. Hatta şuradan size göstereyim arkadaşlar. 3 tane karakter geldi. Bir tanesi okçu. Yani şuradaki karakter, bir tanesi madenci. Bu ikisini çıkarttım. Bir de arkadaşlar Leon var. Leon'u da çıkartacağım. Çünkü şu anda bir tane etkinlik var ve bu etkinlikte şöyle oyunun içinde pankekler topluyorsunuz. Şurada mesela en sonuncuya gelirseniz Leon garanti. Ondan önce şuradakine gelince mesela madenci garanti. Şuradakinde de yine okçu garanti. Zaten bana birincisinden madenci çıktı galiba. Yani çok zor değil, siz de oynarsanız bu etkinliği bitirdiğiniz zaman 3 karakteri de ücretsiz çıkarabiliyorsunuz. Desteğiniz için ve videoyu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar ve seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.